Cumhuriyet şey bayramında yüz iki. Ben Atatürk'ten vazgeçmem. Allah eksik etmesin onları. Cenab-ı Allah eksik etmesin. Atatürk bu olmaydı biz kim bilir kimin zürriyeti olacaktık. Bunu on sene oldu. on seneden beri bununla uğraşıyor. Ba- Zarar verenleri görmeyince bir şey diyemem abi. Hani gece geliyor adam yapıyor. Ben istek bir bayrak gönderirlerse memnun olurum yani. Hem çok ağlayarlar, kucaklayarlar beni de. Benim hani okuma yazma olmadığı için hem sen benim kartımı ver bana.